Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Emanet dizisinin yeni bölümünden yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Emanet dizisinin yeni bölümünde bizleri neler bekleyecek? Emanet dizisinin yeni bölümünde Yaman'ın Seher'e yepyeni bir sürprizi olacak. Bakalım Yaman'ın sürprizi Seher'i sevindirecek mi ve İkbal nasıl olacak? İkbal'in o evde artık bir söz hakkı olacak mı? Eskisi gibi İkbal yine kötü planlarının peşinde mi olacak? İkbal'in ablası Zühal hapishaneden çıkacak mı? Biliyorsunuz son olarak hapishanedeydi. Yani hapishanedeydi ve farelerin içinde kendinden geçip bayılmıştı. Bakalım Zühal ölecek mi? Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Detaylı bilgi için kanalımı izleyin.